Hello.
صاحبنا زهير يا شباب يلي في العام
Ya şebab ya ya şebab. Arabik'te yara.
يا عم تركي حيمزح دلوقتي.
What Turkey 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 Murki.
الدم.
Yeter yeter bana. Senin insanın ya insan değil.
Nova'ya mı atlayayım? Gel be yarrak.
Uçak sahibi.
Nasıl vurdum lan? Helal be. Öyle bir şey yok. Görmeden vurdum. Yemin ediyorum görmeden vurdum.
En kenarda bir tane var.
Videonun adını bile buldum.
Söyle. Videonun adı ne?
üç M bir C Silahlı Kuvvetleri Havadan Operasyon.
Senin kafanı
Güzel.
Aynen kardeşim, aç kapıyı.
Helikopterle helikopterle bir şey yapalım. Sürekli helikopterle gezersek videonun adı şey olsun. üç M bir C Hava Kuvvetleri.
Ben buldum ben buldum ben buldum.
Söyle.
Helikopter sikişmesi.
Bak şey.
Hadi başlayalım.
Bak.
Kim çağırdı amına koyayım videoya?
<laughs>
Ama <laughs> vurma.
Yeter. He,
Evet.
Abi ben o Serdar'ın şey mevzuyu anlatayım mı?
Anlat.
He?
He, anlat.
Anlatmadım mı onu?
Quick anlat, videoya girmen lazım.
Tamam.
Anlat.
Ee, abi şey var ya bu Serdar, Serdar'ın altındaki adam.
He.
İntihar etmiş, yani intihar etmiş. Nedeni neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Serdar her gece bunu siktiği için yeter yeter Serdar yarrağını çok acıtıyor falan, oturamıyorum götümün üstüne falan diye. Ya her akşam sikiyormuş, yeter diyormuş, yeter yeter diye bağırıyor, komşular falan da kızıyormuş buna.
Hı.
Bu adam da artık şey yapmış, yorulmuşum, götünde de kocaman delik falan açılmış demiş. Ben intihar ediyorum demiş, atlamış çatıdan ölmüş amına koyayım.
O adamda bir mallık var zaten belli.
İkinci videoyu çeker.
Tamam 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 tamam. Bir saniye canım. Sedat videonun girişini.
Umarım buralar kayıtta değildi.
<laughs> Video kayıttaydı. <laughs> Artık o piç editör.
Abi buraları koyma. Çok terbiyesiz şeyler anlatıyor.
<laughs> Piç, Editör piç artık.
Allah Allah. Allah.
<laughs> İnşallah yapmaz öyle.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım. Gücendim.
<laughs> Editör şu an küfür ediyor bize. <laughs> Editör selam olsun, hakkını helal et.
Her neyse. Ee, Sedat. Gir canım videoya.
Herkese merhaba arkadaşlar. üç M bir C tekrardan karşınızda. Ee, bugün sizlerle ağır silah modu çekeceğiz arkadaşlar.
<laughs> Abi. Ben de ne zaman yapacaksın diye bekliyorum. <laughs> Çok iyi. Sedat.
Tamam da ben giriyorum bir de. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Öçön Yağmursu çılgın bir videodan tekrardan karşınızdayız abicim benim. Gördüğünüz şekilde Emirciğimiz var, Umutçumuz var, Sedatçığımız var. Gördüğünüz şekilde bir de ağır silah modcuna doğru birazdan dalacağız gençler. Bombalayacağız, pompalayacağız. <laughs> Yeter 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 dedirteceğiz.
Serdar abi.
Beni vurma.
Yeter yeter.
Beni vurma ne olur.
<laughs> Her neyse gençler, videoya girmeden önce aşağıdan butonlardan like atıp halen de abone değilseniz lütfen ve lütfen abone olup güzel de bir yorumcuk bıraktınız mı?
Öyle vurma ne olursun. Oh bebek gibi.
Olay bu kadar basit gençler. Evet, direkt fight'a let's go. Hello.
صحابنا زهير يا شباب يلي في العام
Ya şebab, ya ya şebab. Arabik'te yara.
يا عم تركي حيمزح دلوقتي.
What Turkey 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 Murki.
بتقل دم أهلك.
Come to Pochinki.
أدونجر.
Uçuvu.
Pegasus hava yolları.
مركو رينجر.
Nova'ya mı atlayayım? Gel be ya.
Sahibi bot.
Gel be.
كده طلعت
Gel be ya. Nova'ya gel. Evet gençler. <laughs> Gelecek olan Nova'ya geliyor. Direkt Nova'ya atlayıp güzel bir şekilde fight'ımızı çıkartıp uçuracak onları direkt. Let's go. Evet, Nova'yı hükmümüz altına almak için atlamış bulunmaktayız. Birazdan burada var ya katliam yapacağım. İyi izleyin.
Yapmayan.
Atlar atlamaz ölen üç M V C Musti olur gibi. Tam silah bulamadım lan.
Oo, M dört severim.
Sedat ben sana vereyim gel.
Aslında bombaya gerek yok, tamam hadi bir şey değil. Niye? Çünkü burada
Sınırsız mı vereceksin abi? Çünkü verilen mal geri alınmıyor.
Sınırsız vereceğim lan gel.
Ha, o verilen mal.
Aa, Mustafa abi çok yararlı iki tane şey buldum.
Burada bir tane A F K vardı.
Allah Allah. Neymiş onlar?
Üç tane hava saldırısı buldum abi.
Adam var, adam var.
Nasıl?
Adam var abim.
Geliyorum abi.
Sağda.
Kafanızdan bir bomba attım. Lan. Abi gördüm onu, gördüm gördüm.
Ben oraya hava saldırısı yapıyorum.
Hava saldırısına gerek yok abicim.
Yap yap yap.
Oy. Oy. Bunlar mıydı lan acaba?
Ay tam. He?
Pegasus hava yolları bebeğim.
Bir şey diyeyim mi? Bu bize satışan adam değil mi? Lan laf atan uçakta.
I'm out.
Bir
Need ammo.
Ne olması lazım?
sorsaydınız lan. Ses yok.
Tümünü açık benim ses. Duyarım.
Tümü açık da. Herhalde bunlarsa anladınız artık. <laughs>
<laughs> Uçakta konuşuyorlardı. Sedat. Sedat şunu vereyim onu ver.
<laughs>
Sedat. <laughs> Ya, şerefsiz ya. Al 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 şunu al.
He abi. Arkandaki hayır diğerini ver diğerini.
He al.
Ya arkandakini derken?
Sen var ya.
Arkan arkandaki
Al mer. Abi yanlış anlamayın
I got
Şunu aldım lan
ya.
supplies.
yerden. altı x M dört Mustafa abi ister misin?
M dördüm var, altı altıyı sen kullan, bende dört var.
Emir abi ben mermisini attım sen atmadın ama.
Bende dört var, bende dört var. Sen altı.
He al. Abi bununla gidelim.
Biraz çıkarsın.
Bununla bu daha iyi, bu daha iyi. Gel. Gel
Yok oğlum.
Aynen o daha iyi.
gel siz binin Sedat binin.
Bu, bu çok büyük abi hemen atış alır.
Üste ben çıktım.
Hadi üst sende. Üst, üst seversin.
<laughs>
Altta da ben varım canım. Ne? Yok, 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 öyle değil, öyle değil, öyle değil, öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Eyvallah.
Öyle vurma.
<laughs>
Öyle vurma. Ne olursun. Şey yaparım. Gel gel.
<laughs>
Öyle vurma ne olursun.
Bana vur, bana vur, bana vur, bana vur.
Yeter.
Ay bu roket atıyor.
Lan.
Lan.
Sen miydin lan?
Emir abi senin yüzünden roket dibine gidiyordum ya.
Aa bak şurada şey var lan, radar kurmuş adam.
Radar mı kurmuş?
He dur dur dur. Radar var şurada.
Marked a location. Bu her o şey arabaların
Orada büyük ihtimalle adam var.
O abi o her yerde var abi o her yerde var.
yerine.
Neyse ya.
Mustafa abi sekiz x'in bende galiba. Yo bende değilmiş.
Gerek yok, ben de ben istemem kullanayım. Hadi. Lan.
Aha. Lan.
Ananı satayım. Yanımızda var sıkın.
Lan göremiyorum. altı x değil, dur döndürme arabayı. <laughs> Arabayı döndürme, mükemmel konu.
Burada böyle sıkıntı.
Body yedi, vurdum vurdum ona biraz. Biraz vurdum.
Dur lan, benim kafam karıştı. Emir, Sedat biraz sol, Sedat biraz sol, Sedat biraz sol.
Bu arada benim mermim yok.
Sağa dön, sağa dön.
Uça- helikopterin şeyi var mı?
Devam devam devam.
Sağa dön lan, sağa dön lan. Adam aşağı atladı lan.
Atladı.
Abi bende mermi kalmadı. İndir sen Sedat bir yere.
İn buraya, in buraya, in buraya, in buraya, in buraya.
Oha canıma bak.
Evde mi adamlar? beş elli altı olan var mı?
Dur be, gel buraya. Çok iyisin Umut. Lan, lan, lan sağdan yedi beni. Beni alsın biri, sırtlasın götürsün.
Emir, Emir oğlum gelin bize lan.
Çok üzgünüm.
Sis atın lan, sis atın.
Bir baygın.
Sis at gel.
Yardım edin!
Sis at gel Umut.
Marked a location.
Umut koş, Umut koş.
Abi, aa öldü, öldü, öldü.
Sisim yok.
Canı azdı, roket atmıştım ben ona.
Helal lan sana.
Bitti bitti abi.
Yardım edin!
Oy.
Abi bana ne
Ben donate ettim.
Güzel güzel.
olursunuz R P G mermisi verin. Bir tane vardı, kullandım.
Bize ne? Git al, adamlardan al.
Bende de.
Ananın avradının. Attım oraya, köşeye falan attıydım Emir. Ha, gel buraya.
Şimdi roketi yiyeceğiz, Emir'i de göreceğiz.
Emir al lan. Emir al lan. Atla lan Emir.
Hadi bakayım.
Dur lan ben füzeyi kullanacağım. Adam görürsem vururum. Sedat sağ sol.
Aşağıda yanan araba mı var, bana mı öyle geliyor?
Sedat sağ sol dediğimde vurursun ha.
Watch out!
Aa yanmış araba. Sandığa git, sandığa sandığa.
Oy. Görüyorsunuz mu lan nasıl sıkıyor?
Sandık var şurada.
Nasıl sıktığımı görüyorsunuz mu?
Watch out!
Piç insanlar. İki, iki mermisi kaldı ama bunun.
Görüyoruz abi nasıl?
İki mermiyi kullanırız başka yerde.
Aynen aynen.
Döndür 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 döndür. Helikopteri döndür. Sola döndür. Sola sola sola. Tam tersine. Sedat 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 Sedat. Sıkacağım hadi. Nerede adam?
Üçüncü katta. Parçalıyorum, vurun onu.
Ay.
Ben indim.
Kulübede lan. Bir baygın. Bir kişi aldım. Abi yaktım, üst katı çıkma, üst katı çıkma.
Bomba attım. Bomba attım. Bomba attım. Bomba attım.
Kim?
Umut çıkma, yaktım.
Lan ben öldüm.
Bomba attım. Piç dedim zaten.
Biri beni kurtarsın. A V M'm vardı ya.
Tamam aldık. Sıkıntı yok.
Ya A V M ile R P G'yi bana salın.
Aldık kimliğini.
Umut sakin ol.
Kimliğini aldık, tamam, almayın onun başka bir şeyine.
Ananı satayım.
Ağlamasın.
Oy sandım bizim helikopter gitmiş var ya.
Umut Umut heh.
Gidin şu piçi alın gelin lan. Şşş, ne oluyor lan?
Emir abi binersin. Aa bana sıktı. Bana sıktı.
Nerede?
Abi niye iniyorsunuz ki?
Dur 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 bakıyorum. Aa gördüm şurada.
Watch out!
Salladım bir tane.
Biri beni kurtarsın.
Marked a location.
Aa yeni araba geliyor.
İkinci araç geldi.
Abi gidelim buradan, Umut'u alalım.
Ya.
Arabaya bin kaç, arabaya bin kaç abi, en, en mantıklısı. Lan.
Ay helikopterimizi aldı.
Watch out!
Dayı ne sıkıyorsun sen? Allah belanı vermesin.
<laughs> Umut kaç saniyem var?
Helikopter geldi.
Abi saniye diyorum.
Umut.
Gidip kurtarsan.
Umut nasıl geleceğim? Araba yok ki.
Helikopter bende, helikopter bende. Canları az. Atladı.
Arabaya bin kaçalım.
Nereye atladım?
En mantıklısı bu.
Araba yok ki.
A V M'leri var.
Oy, nasıl vurdum lan?
Şurası da var.
Ben Umut'u çekmeye gidiyorum abi.
Ya o kadar A V M'm vardı. O kadar mermim vardı.
Umut geliyorum lan, sakin ol.
A V M ile şey gitti.
Aga helikopter gitti.
Umut A V M'nin orada, sıkıntı yapma.
Ağacın orada, ağacın orada abi vurun. R P G kalmadı bende. Abi bir tane adam arkadan dolanıyor ha.
Emir abi hepsi önümde.
Şurada bir tanesi.
Umut burada adamlar var lan.
Emir sendeyiz, hadi elli beş saniyesi kaldı. Sedat gel geri, Sedat gel geri, Sedat gel geri.
Emir abi beni kurtarmazsan öleceğim az sonra.
Emir kurtar, Emir kurtar, Emir kurtar. O kırk saniyesi falan kaldı çocuğun.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Önündeki adam vur. Önündeki adam vur.
Lan.
Vur.
Mustafa abi helikopter. Mustafa abi tamir ediyorum, tamir ediyorum.
Aa, öldüm.
Tamir et sen, onları yukarıdan falan bomba atarsın, bir şey yaparsın.
Umut.
Ben kaçtım, ben kaçtım, tamir edeceğim bunu.
Ben şu A V M'le her şeyimi almaya gidiyorum. Kapılarına tuttum.
Önümde adam var, bana bir destek.
Gelmeye çalışıyoruz kankam da.
Ya tamir, aa Mustafa abi bende hava desteği var. Kullanayım mı?
Kullan şuraya.
Watch out!
Dur kullanıyorum hemen.
A V M A V M.
Umut.
Ben
Abi net bir net bir info at, net bir info at. Gördüm.
Watch out!
Mermim bitti, mermim bitti, bana yardım.
Bende de yok oğlum, bende de kırk mermi kaldı ya.
geliyorum. Emir abi sana geliyorum.
Mustafa abi kaç oradan, kırmızı bölge.
Umut gelmene gerek kalmadı.
O geçen ne lan öyle?
Mustafa abi kaç. Abi kaç.
Piç. Buna kodumun piçi. Şerefsiz.
İki
beş elli altı lazım lan, adamlar şu tarafta.
Geldim.
Watch out!
Şurada gördüm.
Nerede?
Bana da R P G mermisi lazım.
Oğlum uzak mesafe silahım yok.
Nerede nerede info at bana.
Abi ben arkalayacağım, söyle.
Şuralarda bir yerde.
Watch out!
Arkada bir tanesi vardı, o ne?
Okay.
Arabanın orası temiz gibi.
Aa şurada.
Watch out!
Kullanıyorum, hava kullanıyorum.
Ulan.
Tamam. Onlar hapı yuttu. Kaçıyor.
<laughs> Nereye?
Baydım.
Nereye kaçıyor? Welcome to welcome to cehennem.
Nereye kaçar adam?
Onu bitirin de mermilerine bakacağım ben onun.
Ah, öyle vurma. Öyle vurma ne olursun.
Abi ben bayağı bir şeyler aldım ya.
R P G mermisini ne yapayım? Üstüne mi oturayım? Piçe bak. Silah lazım bana. Yapacak bir şey yok. D P'ye geçtim. Araba? Hangi piç lan o? Emir piçiymiş. Dur burada. Şş, adam.
Kilise dolu bence.
Kilisede adamlar. Adamlar kilisede. Oy.
Aa! Fena koydu.
Çekilin oradan, roket sallıyor.
İşaret.
Bekle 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 bekle.
Görüşümde hiçbir şey yok. Oy.
Ay body body body.
Oy. Oy.
Helal be.
Öyle bir şey yok. Görmeden vurdum. Yemin ediyorum görmeden vurdum.
Abi ben ben de öyle gördüm. Abi adam bize hava saldırısı yapabilir, dikkatli. Aha. Abi kilini çek.
Ne? Patlama.
Abi kilini he.
Aa bir tane ben SİHA kullanıyorum. Ben SİHA kullanıyorum.
Kullan kullan.
Bunun
Come to üç M bir C canım.
Aa onlar şu an hapı yuttular. Bir tane öldü, bir tane öldü.
Oha.
O taşın arkasında mı?
Arka.
bana arka gelmiş. Ee, Sedat abi, Sedat abi öleceğim. Sedat abi.
Sedat sal siyahı.
Adam geldi.
Nerede?
Adam geldi, adam. Adam geldi.
Aldım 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 aldım.
Sedat abi.
O şeyi atanı var ya.
Arkadan sis var.
Abi Lord lan bunun ismi de.
Ben attı onu.
Sedat abi kitin varsa versene.
SİHA'yla attım.
Kiti, olan, kiti olan object.
Burada var Umut. Abi adı Lord lan adamın.
Benim eski isimlerimi kullanıyorlar işte şerefsizler.
Abi Tokin şeyin oraya gidelim mi bir?
Kilisenin mi?
Abi SİHA çok güzel bir şey ya. Kullanması bayağı zevkli.
Bayağı zevkli de sen siyah'a kullanınca kendinden geçiyorsun kardeşim. Ne? Ses ne?
Marked a location.
Hava sesi gibi bir şey var. Duyuyorsunuz mu?
Siyah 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 siyah.
Aha adam var.
SİHA mı ananı satayım.
Siyah'ı vurdum.
Nasıl vurdun abi, helal olsun.
Bal gibi önünde de adam var.
Önde nerede?
Daha demin sanki ayak izi falan gördüm ben buralarda. Adamlar zaten ileride belli. Beyler ee, ev, ev içine güvenerek iş yapmayın ha.
Umut yakın oyna bize Umut.
Ev içi biraz daha sıkıntılı olabiliyor biraz.
Aha. Sedat dikkatli.
Ananı satayım.
Sedat geri gel, geri gel, geri gel.
Aa bir baygın bir baygın koş.
Marked a location.
Bitirdi. Bir baygını var.
Sedat'ı alabilen alsın.
Sisleyeceğim abi.
Alamıyorlar ki abi, kurtarma yeri yok. En kenarda bir tane var.
Biliyorum.
Geri zekalı, ben üçen bir takım kaptanıyım. Beni mi vuracaksın? Tamam oğlum, ben değilim sensin.
Watch out!
Sedat eve mi vurdun lan?
Adam beni bitirdi.
Vurdu.
Onu, onu alın lan. Onu alın lan. Emir önümde işte oğlum. Emir de bot lan.
Ay çok vurdum adama. Çok vurdum abi.
Umut sana çok güveniyorum. Umut ölme.
Umut beni tut burada. Umut beni tut burada. Gel.
Umut tutsa bile zaten bizi kurtaramaz ki.
Geldi abi şu.
Bitti bitti. Bitti. Yapacağımız kadar yargımızı da attık biz zaten. Sıkıntı yok. Hadi hadi hadi.
Sıkıntı yok, seni orada biliyor.
Hadi Umut, hadi Umut, sen yaparsın koçum. Solda sesler var. Dikkat, camdan cama, cama dikkat.
Sakin ol.
Bay bay. Emir sol cam seni görüyor abicim, rahat ol. Emir abicim ne yapan?
Abi bir dakika, ben biraz geri oynayacağım.
Adam buralarda abicim. Sakin. Gördün mü nerede? Gördün mü nerede?
Umut bizim üst kata çıkmış lan.
Watch out!
Oha Sedat.
Adam
Sesini alamadım daha demin.
Ananı
maç gitti lan.
Ben
ya adamlar, adamlar böyle şey win aldı ya.
Vallahi aldılar. Her neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan butonlardan like atıp halen de abone değilsen sen bir abone ol. Lütfen kardeşim benim. Bay bay.